En büyük düşman aduvve ekber diyor Kur'an. Şeytan için, nefis için daha büyüğü yok. Neden? Düşmanın büyüklüğünün ölçüsü nedir? Bir düşman düşünün ki hırsız. En fazla malınızı soyar götürür. Ama daha büyüğü var. O da gangaster diyelim, canınıza kasteder, canınızı alır. Mal da fayda etmez o zaman. Daha büyüğü var, yedi sülalenizi söndürür. Daha büyüğü var mı? Yok ki ya. Daha büyük ne yapabilir? En fazla kabre sokar adamı. Daha ne yapabilir? Var var, daha büyüğü var. Daha büyüğü de ne biliyor musunuz? Üç günlük dünyayı değil, ebedi hayatınızı karartıp, sonsuz ahiretinizi elinizden alıp, ebedi cehennemin gayyasına, kuyusuna yuvarlayabilir. Böyle dehşetli bir düşman, Kur'an ısrarla, şiddetle bu düşmana karşı bizi ikaz ediyor. Sakın diyor, aman ha, dikkat edin, damarlarda kanın dolaştığı gibi vücudunuzda dolaşır diyor. Böyle dehşetli bir düşman. Sağdan yanaşır, soldan yanaşır, altı cihetten yanaşır, anlayamazsınız. En dehşetli düşman. Öyleyse en dehşetli düşmanla yapılan mücadele, müsabaka, savaş en büyük savaş değil midir? Niye? Neticesi ebedi hayatı kazanmak veya kaybetmek davası. Ha, öyleyse böyle büyük bir dava başımıza açılmış, böyle dehşetli azim bir harbin içine girmişiz. Hele bu ahir zamanda insanlar oluk oluk şeytanın peşinden cehenneme gidiyor. Sabah evinden imanla çıkar, döndüğü zaman imansızdır diyor. Hadis var ahir zaman hakkında. Ahir zamanda iman elde kor gibi olacak. Tutsan yakacak, bıraksan sönecek. Öyle mi değil mi? Aşağı tükürsen sakal, yukarı tükürsen bıyık. Ne yapayım diyor ya. Şimdi enteresan bakın. Ahireti bilmeyen bir insan dünyanın cazibesine kapılıp hatta hatta hedefine ahireti bile almıyor ya. Aman dünyamı güzelleştireceğim, dünyamı cennete çevireceğim diye Kur'an'da yazılan cennet standartları var ya, altından nehirler akan köşkler, şu işte sütten ırmaklar, baldan çeşmeler, huriler falan. Bütün bunların hepsini dünyada bir araya getirip dünyasını cennet yapmaya çalışıyor. Fakat o dünyada kurduğu toz pembe yalancı cennetinin içine bir bomba düşüyor. Ölüm.